Merhaba sevgili dostlar. Ee, çok uzun zaman oldu diyebiliriz. iki üç aydan beri video atmadım. Niye atmadım? Ee, bağlama işlemlerine e, biraz e, geride bıraktım. Çünkü neden diyeceksiniz? Ee, diğer insanların sizden daha çok ihtiyaçları vardı bana ve e, yapılan, kendilerine yapılmış olan işlemlere karşı bunları bulma vesaire vesaire vesaire. Bunun gibi şeylerin peşindeyiz. Yine böyle bir alandayız. Aşağı yukarıda e, dört günden beri bu tür yerlerde geziyoruz ki büyük bir arkadaşımızın büyük bir sıkıntısı var. Bununla beraber bunu uğraşıyoruz. E, bunu halletmeye çalışıyoruz. Hani öyle evde oturduğumuz, yattığımız yerden üç kuruş parayı kazanmak için yani telefonda mesaj açmıyoruz, sekreterlik yapmıyoruz diğerleri gibi. E, bir işte bir kısa mesajla işte şu işlemler şu kadar, şu işlemler bu kadar diyerek kimseyi geçiştirmiyoruz. Hani derdimiz e, ya da derdim şöyle söyleyeyim size, para almak değil. Başka bir şey de değil. Önemli olan burada insanlara ne kadar çare, ne kadar iyi bir şey olmak, ne kadar yardımcı olabilmek derdinde bir şey. Ama konuya geldiğimiz zaman konu yine bağlama işlemlerimiz olacak vesaire. Hani sadece bağlama değil, genel anlamda genel olarak bir kısa bir video yapacağım. Bir sekiz on dakikalık bir videodan bahsediyorum. Çünkü biliyorsunuz en son videomda da çok aşırı şekilde sinirlenmiştim. Çünkü insanların saçma, sapan, salakça diyeyim, e, salakça algılarla, salakça işlerle uğraşmış olduğu şeylerle hala da bana gelen e, sorulardı. Bu bağlama işlemlerindeki tek soru da sıkıntımız şu an şudur. Birçok şeyi aştık ama şu sıkıntıyı aşamadık. Arkadaşlar, bir bağlama işlemini yaptırdığın kişiye güvenmiyorsan yaptırma. O kişiye yaptırdıktan sonra da gelip aklındaki, fikrindeki soruları bana sormanın bir anlamı yok. Hani bu saatten sonra ben parayı ona verdim, işlemi yaptırdım ama kandırıldım mı, dolandırıldım mı diyerek bana gelmeyin. Alacağınız cevap belli. Kısa ve net bak. Kime yaptırdıysan onunla konuş. Ben kimsenin artıkçısı değilim. Kimsenin yaptığı işlemin e, takipçisi de değilim. Umurumda bile değil. Dolandırılmışsın, kandırılmışsın vesaire vesaire vesaire. Hiç umurumda bile değil. Benim işim gördüğün başımdan aşmış. İnanın aşmış yani. İşte tek yani problem ne? Ee, arıyorsunuz. Hocam size ulaşamıyoruz. Hocam hiç konuşamıyoruz. Hocam size konuşamıyoruz. Bir konuştuk, iki kere, üç kere konuştuk. Daha... Ya ne yapacağım arkadaşlar? yedi yirmi dört ben sizinle konuşup vesaire vesaire bunları yapamam. Artı birçok yani gelen yani bu şekilde artık video atmadığım için gelen en çok sorularla size geleceğim. Onun akabinde işlemden sonra olan biteni tekrar tekrar anlattım. Videolarımda bunlara yer verdim. Sürekli sürekli aynı soruları sormanız beni delirtiyor ve çıldırtıyor bak. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ondan sonra diyorsunuz ki hocam siz agresifsiniz. Hayır değilim. Neşeliyim. Gayet normal bir insanım. Bak neşeliyim. Etrafıma sorun yani. Ama her şeyi açıkladıktan sonra tekrar tekrar saçma, salak, numune sorularla gelmeniz beni çıldırtıyor. Bunun akabinde işlem süreçlerimiz belli.
Ee, sizin e, tek sıkıntımız da şurada. İşlem süreleriyle alakalı e, bir sıkıntımız vardı. Hocam çok uzun bu süreçler dediğiniz bir süreç vardı. Şimdi benim yapmak istediğim tabii ki işlemlerim var. Ama ben bunları insanların daha iyi, daha olumlu, daha güzel olabilmesi için bu tür işlemlere artık girmiyordum. Hani bağlama işlemlerine girmiyordum. Ne kadar ağır o kadar iyi. Neden? İşlem bitmeden belki insanların gerçek yüzünü gördüğünde vazgeçebil diye. Çünkü işlemi yaptırdıktan sonra vazgeçme gibi bir potansiyeliniz yok. Bitti. Anladın mı? Çok zor bunları bozdurmanız, tekrar aynı düzene almanız yok. Bu yüzden de şimdi e, bu sıkıntıyla çok karşılaştığım için işlem süresini yirmi güne düşürecek farklı bağlama işlemlerimiz vardı. Ben bunu binde bir yaptığım şeylerdir. Çok acil olan, yani evlilik veya çocuk meselelerinde yapmış olduğum şeydi. Geri kalanı hiç dile bile getirmedim. Ama bundan sonra genel anlamda yapacağım. Çünkü zamanla alakalı yani kırk gün kırk beş günleri bulduğumuz için bu bizim için bir <clears throat> sorun oluşmaya başladı. Bu yüzden de şimdi artık yirmi günlük işlemler, yani yirmi günlük işlem de bitmiş olacak. Yani on üç on dörtte tepki verecek, yirmi yirmi ikide de bitmiş olacak işlemler. Bu tarz işlemlere artık yapacağım. Bunun da bilgisini de vermek istedim. En çok da bu açıdan e, sizinle bu videoyu paylaşmak istedim. İşte e, aşağı yukarı ama bir dört beş gün işlem alamayacağım. Çünkü dört beş gün daha buradayım. Bu sebepten dolayı da arkadaşımın, önce bu arkadaşımızın işini göreceğiz, bitireceğiz. Onu normal haline, yoluna koyacağız. Yapılan işlemini bozacağız ki o da rahat etsin. Sizin bağlama işlemleriniz, yani aşk acınız bu adamın ağrı çekmesinden daha üstün değildir benim gözümde. Aşk acısı üç gün dört gün çekersen ama bu adam yemiyor, içmiyor, konuşamıyor, bir hayatı yok. Anladınız mı? Bu yüzden de bu üç dört gün bağlama işlemlerine yol vermeyeceğim. Yani yap, arkadaşımıza yapılmış olan bir büyü var. Ağır da bir büyü. E, maalesef bu tarz işlemleri, bu tarz büyüleri gerçekten yapan çok şerefsizler var. E, bunun için de işte dört, bugün beşinci gün galiba. beşinci güne giriyoruz. Yine buralardayız. Bir üç dört günümüzü daha garanti alacak gibi duruyor. Bunun akabinde. Yani bu şekilde demek istediklerim de bunlar. Çok fazla da şey yapmayacağım. Ne kadar konuşsak da konularımız aynı. Bağlama işlemlerindeki süreçler aynı. Sadece bu güzel haberi verebilmek için zaman açısından daha kısalttığımızı, artık yapacağımı söylemek amacıyla bu video attım. Hem de e, size telefonlarınıza cevap vermememin, neden veremememin, arayıp da üç dört günden beri, son dört beş günden beri neden bana ulaşamadığınızın bir e, algısını da size yansıtmak amacıyla çekmiş olduğum bir video. E, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, şu uyarıları tekrar yapacağım. E, TikTok, Instagram, Cart, Curt, buralarda herhangi bir hesabım yoktur. Sadece YouTube hesabım vardır. Ve oradaki hesapların hiçbirine de inanmıyorum. Birçoğu şarlatan, bak bunu da net söylüyorum. E, hep de söylüyorum zaten. Buradan sıkıntısı olan e, bana yapsın. Yapabildiği bir şey varsa, çok iddialı olan hocalar oradaki varsa. Birçoğu palavra, kağıttı, kaşıktı, e, muskaydı bunlardı. Böyle bir işlemler, böyle bir şeyler yok. Gereken videolarımızda nasıl işlemlerin olduğu bellidir zaten. Bunun akabinde başka bir işlem de yoktur. E, farklı farklı işlem e, şeylerini bana sormayın. Bağlama işlemleri belli başlı isimlerde adlandırılır. Onları da Geçmiş videolarımda hepsi vardır. Başka diyeceğim bir şey yok. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle inşallah.